Selamlar. Bugün yeni çıkmış bir tool'u deneyeceğiz. İsmi Autotab. OpenAI ve Y Combinator tarafından destekleniyor. Kısaca size sizin verdiğiniz iş görevini arka planda otomatize etmenize yarıyor. Veri setleri üzerinden özellikle. Mesela şöyle bir örnek verelim. Diyelim sizin bir spor markanız var, tamam mı? Ya da bir kıyafet markanız var. Ve siz piyasaya yeni gireceksiniz. Piyasadaki tüm ya da belirlediğiniz güzel, aklınızda olan kıyafet markalarının hepsinin en ucuz ve en pahalı ürünlerini görmek istiyorsunuz. Bu fiyat baremini anlamak istiyorsunuz, tamam mı? İlk başta bunu anlamak için bir veri setine ihtiyacınız var. Veri setini nereden bulacaksınız? Kıyafet markalarını nereden bulacaksınız? Diyelim elinizde de kıyafet markalarının verileri de yok. Şöyle yapıyorsunuz. Exa.ai'ye gidiyorsun, tamam mı? Try webset diyorsun. Sonra buraya istediğin o bahsettiğim şeyi yazıyorsunuz. Ben daha önce yazmıştım. O yüzden buradan devam edeceğiz. Burada size tüm markaları, streetwear'ları veriyor. Belirlediğiniz bareme kadar bu arada. Yani yüzde yapabilirsiniz isterseniz. Ne kadar büyük bir veri setiyle çalışacağınız size bağlı. Sonrasında indiriyorsunuz bunu. İndirdiğinizde download bölümüne kaydediyor. Artık bu cepte, tamam mı? Sonrasında geldiniz, macOS olarak indirdiniz. Şu Windows'a daha gelmedi. Açıyorsunuz uygulamayı bu. Kısaca şeyden de bahsedeyim, fiyat bareminden bahsedeyim kullanması. Şu an abonelik ücreti var. Free tier tabii ki var. 30 dakikalık ayda. Sonrasında işte 40 dakika, 100 ve 400 olarak devam ediyor. Bu şekilde bir ayrışması da var. Neyse, geldik buraya. Sonra Teach with Video diyorsunuz. Buraya videoda tıkladığınız zaman video başlar ve istediğiniz şeyi açıklamanız lazım hızlıca. Açıklıyorsunuz. Daha sonra örnekler üzerinden gösteriyorsunuz. Yalnız şunu söyleyeyim ilk başta, birinci olarak en önemli şey. Video başladıktan sonra ilk 1-2 dakika istediğiniz şeyi anlatın. Türkçe ve İngilizce bu arada destekliyor. Türkçe desteği de var. Bunu giriyorsunuz. Anlatıyorsunuz istediğiniz şeyi 1-2-3 cümlede. Sonrasında 2-3 tane örnek üzerinden gösteriyorsunuz yapmak istediğiniz şeyi. Mesela şöyle yapayım. Ben daha önce bir tanesini denemiştim. Bu sokak kıyafet şeyiyle ilgili. Fiyat araştırması ile ilgili. Geldiniz, tamam mı? Birkaç dakika sürüyordu bu. Burada çalışmaya başlayacak. Ondan önce içinde browser var. Ben buraya anlatmıştım onu zaten. Browser'a geliyor kendisi. Ondan sonra buraya istediğiniz markaları yazmaya başlıyor aslında. Geldi işte Les Benjamins yazdı, tamam. Ben bunu araştırmasını istemiştim. 3 tane marka verdim zaten. Les Benjamins, Mavi ve Cotton. Bu üçünü verdim. Dedim ki bunların en pahalı ve en ucuz tişörtlerini bana ver. O da ona göre araştırmasını yapıyor. Burada zaten görüyorsunuz direkt otomatik olarak. Şöyle biraz ileri, ileri saralım. Zaten siz anlattıktan sonra bunu önce o planı çiziyor kendi kafasında. Biz nasıl plan yapacağız, nasıl bir yol alacağız deyip planı çiziyor. Sonrasında aksiyona geçiyor hızlıca. Geliyor buradan. Buluyor kendisi komple her şeyi. Sonra maviye gidiyor. Maviyi buluyor. En sonunda elinize ne geçiyor peki? Burada bir veri seti oluşuyor artık. Siz de fiyat araştırmanızı buna göre yapabiliyorsunuz. İşte bu kadardı. Elinizde veri seti oluyor. Rahat bir şekilde Autotab kullanarak yapabiliyorsunuz. Herkese iyi günler.